Diğer ikincide de var. Şurada bir eşyatı var.
Watch out!
Abi araçtaki kaçanı vurdum ben.
Şurada bir
Watch out!
Eline sağlık.
Watch out!
eşyat vardı. Onu vurdunuz mu?
Yok valla ben.
O araçla kaçan değil mi? Ha abi bot vursana.
Marked a location.
Tamam vururum onu. Tamam vururum.
Watch out!
Şurada.
Bot mu sadece?
Arabayla durmuş orada kanka. Bir bot.
Aracı vurdum ben. Tek adamdı.
Ha, aracı vurduysan tamam. Önümde koşuyor burada burada burada.
Eline sağlık.
Watch out!
Gel. Sola geçti.
Bot mu? Adam mı?
Yok değil değil, adam adam. Gel. Koşuyor.
Vur.
Watch out!
Yok yok vurmadım. Şurada iki mermi attım saldım.
Eline sağlık Emine.
Ben aldım ama biraz
Yok be, sıkıntı yok.
<laughs> Şu an Amigo'nun duygularını hissediyorum ya.
bir tane attım.
Duygularım darmadağın.
Marked a location.
Abi zayıflamışsın. Bayağı zayıfladım kanka bu arada.
Var var var. Sağa doğru koşuyor. Şu taşta kalacağım önümüzde hemen.
Marked a location.
Burun koymayı unutmayın.
Birazcık yukarıda kaldı. Adam. Ha, run koydum ben.
%100 öldü ya. O lan nasıl?
Bir daha öldü. Oy 3-4 kişiymiş orada ya. Ha biz geberiyoruz. Hep birlikte.
Nasıl?
Fatih ya. Teşekkür ederim.
Ali sen diğerlerini ya Ali bomba var mı bir tane versene bana.
Kaç kişi düştü orada? Yok kanka bitti. Hiç yok. Sıfır.
Bomba var mı arkadaşlar sizde?
Bırak. Heh, ben
Abi ben de.
I got supplies.
Tamam.
Supplies.
Alacağım ben. Alacağım ben.
Abi oyna sen oyna. Sorun yok.
Sen bombanı at kanka. Ben alacağım hepsini.
Adamlar da atacak şimdi.
Atıyor bize doğru zaten.
Hadi lan sen de. Yok. Lan! Oğlum aradan geçirdim bombayı vallahi.
Teşekkür ederim.
Lan buz kırıldı.
Hazır mısınız?
Bekle değiliz. Buzumuzu kırdın. Bir can toplayalım. Koşuyor biri. En sola geçti. Emre bütün olay sende bak. Hepsi sana bak. En solda.
Ay ekranım. Ses.
Geldim. Canı az oyna. Elinize sağlık.
Abi bu Servet ne yapıyorsun Servet?
Abi.
Ben bu kadar şanslısını görmedim bro.
Servet mi o?
Okuttun mu bro?
I got supplies.
Servet Kılıç bize kanka bir spor araba daha gönderdi ya.
Ciddi misin?
Vallahi ya. Çok şok oldum ben.
Fazladan kit var mı ya? 5 bandaj var.
Vallahi kit atıyorum.
Servet canım benim kesene bereket, Allah daha çok göster.
Ah.
Ali Osman gelemedim ben maça. Delim Gazi.
7.62 var mı? 30 tane.
Aynen bana da lazım.
762 bende çok var.
Acil lütfen.
Gel abi ben de vereyim.
Şu ağaç kenarındakini lootladık mı? Gel gel bak bunlarda loot var.
Bıraktım.
I got supplies. I got supplies.
Bak gel burada mek de var.
Benzin yok bende. Ben iki kişi mi vurdum lan burada? Allah Allah.
4 attım buraya. 3 de attım. Demek istiyorum.
Yani bana aslında 5 liralık bir bağış atıyorsun ama 300 liralık bağış geliyor.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Adam sıkıyor.
Yat lan aşağı. Bas oraya bas, canı bir kanka.
Ne?
İlk buzda kalsana Gazi.
Gittim.
İlk buzda kal. İlk buzda kal. Kal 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 kal.
Tamam bekle bekle.
Biri yerde yatıyor net. %100 var bu.
Ona yakalanacağım ben bekle bir saniye.
Alt, aşağıda araba var. Şu arabayla gidelim direkt.
Enemies ahead.
Hangi ne?
İşaretledim Ali.
Bunlar değil mi?
Marked a location.
Evet. Ah fişek Ali.
Annecik.
Emre koş.
<clears throat>
Emine koş. Hadi. Peki.
Aldım.
Hadi bakalım. Sağda Gazi. 150.
Ben görmedim, hala göremiyorum ha. Fişek bende bakta kalmış herhalde.
Cellat iyiyiz ya, takılmaca. Canberk yumurta için sağ ol. Rapunzel'in torunu.
Marked a location.
Burada bir yerde mi?
Behzat daha ileride Ali, sen bayağı git.
Tamam.
Alana sıfır. Şu ara göreceğiz. Evet gördük. Burada kal. Burası çok iyi işte.
Kaldı. Frene basamadım. Dur.
Boz boz. Boz. Çocuğun biri yayından izliyordu. Diğerleri boş öldü.
<laughs> Ölüşünü yayından mı izledi?
Selen sağ ol. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Hepiniz hoş geldiniz. Servet eyvallah, teşekkür ederim. Servet yakışıyor mu sana? Servet yakışmıyor sana ya böyle bir tane hayran biletleri falan. Sen onlu gönder zaten çıkartıyorsun araba. Oğlum sen o zaman var ya roketle çıkartırsın ha. İnandım ben sana. Bir şey aldın mı Gazi?
Hayır.
O zaman alalım. M24 bıraktım buraya. Gidelim.
Şunu şarjörünü değiştirsem ya.
Keyfine bak. Sağ altlar. Önümüzde adamlar var.
Marked a location.
Lan Ali niye çarptın? Lan tam sıkacaktım.
Hı.
Şunun içindeler.
Enemies ahead.
Dön bir tur istersen. Derken.
Derken indik biz. Bak burada.
Ya meykana tüküreyim senin ya. Ben gidiyorum şey. Teşekkür ederim.
Tek değildi ki bu çocuk.
<laughs>
Bu çocuk tek değildi ya.
Çıkmadım.
Gazi bu daha iyi, bindim buna. Ulan şunda 8x var, içime doğdu.
Yok kanka gelme. Zırhını patates etmişsin zaten. Kaldım Emre'nin canı az. Öldü, düştü bir. Sağda var, solda var. Lan mermi bitti.
Lan ay çatıdaymış.
Yukarı var. Aynen çatıda var.
Gazi buraya run koymanız lazımdı.
Tekim bir an.
Çok iyi. Tamam o da olur. Cam bas Emre.
Okay.
Bakaldıktan sonra. Emin açısı iyi, birazcık dikkatli ol. Aha. Ali kız ismi gördüyse orayı tokatlar.
Temiz temiz. Temiz temiz. Benim niye mermim bitti ya?
Ulan şurada bir tane adam varmış. Yerde yatan sandım ben. Nakmış o. Boşa sıktım. O ghostçuydu çocuk. Bomba denenir. Ben de AVM denerim.
Gelmedi.
Gelecek kanka, mecburen gelecek. Nasıl gelmedi?
Atıyorum direkt bombaları.
Sen bombalar... Tamam ben de nasıl?
Suya iniyorlar lan. Suya indi lan. Bildiğin suya atladılar.
Manyak mı oğlum onlar?
Çocuklar sudan yüzerek gelecek.
Ta şimdi mi attıydım bombayı? Lan araba geliyor, araba.
Bilmedim. Aa, arabayla geliyor.
Watch out.
Bir vurdum.
Vur bir tane daha. Canaz arabayı patlattı.
Nasıl patlamadın sen? Onun patlayıp hepsinin ölmesi lazımdı.
Marked a location.
Lan kili çekti biri. Alan, ne oldu lan? Alana mı öldüler? Altında üstünde yüzüyor.
Watch out.
Ha. Yukarıda zıplayan var, zıplayan var. O da öldü. Hepsi alana gitti. İnanamıyorum.
Oğlum ya çok vurdu. Değişik bir şey olduydu ya.
Ben de çok kurdum çocuklara da. Kilini çalmadı değil mi orada senin?
Yok. Bir geldi.
Watch out.
Şurada koşuyor. 1-7. Şu binanın
Eline sağlık dayı.
Watch out.
arkasına geçti.
Çok.
Badisi var.
Bak var ya, bir saniye önce söylesen onu hop almıştım.
Arkadakiler bot muydu? Şey ghost muydu? Bir şeydi. Ellemedim. Saldım çocuğu, şurada koşuyor.
Watch out.
Silahsız. Şey silahlı da kıyafetsiz.
Ya şimdi bir sürü adam gözüküyordu. Ya bu çocuklar ghost ya.
Ağzına bomba soktum birader çocuğun.
Marked a location.
Elini çektim mecburen.
Watch out!
Şu binada.
Oynarım oraya Gazi.
Ha?
Ali onlar çıkacak bize gelecek ya.
Sağında da var bak sizin solunda, senin solunda adamlar var boş arazide. Az önce biz arabayla adamları araçladık ya.
Onları gördüm.
Marked a location.
Ghost, ghost.
Gördün mü onları?
Ghost.
Tamam. Aşağıda duvardan sıkıyor herhalde. Şurada bak bir de.
Watch out!
Kaldıracak kafasını. 3, 2, o da düştü.
Geldim hadi.
Evin içinde şuradaki.
Lan ışınlanıyormuş ya.
Watch out!
Dikkat edin. Helal. Arkaya mı vurdun?
Aha.
Nereden
Burayı
Enemies ahead!
sıkıyor?
vurdum. Geçirtme onu. Geçirtme onu. Manyak. Bir adamın düşmüş. Ne gösteriyorsun ya? Doh! Amal! Gösterme kendini işte. Bir adamın düşmüş oraya rum koy çık yukarıya ya.
Koşuyor bu taraf. Gel kanka canaz. Şu dağa çıkacak bak şu tepenin arkasında.
Watch out!
İkisini de gördüm.
Çatıdakini aldım ben tamam. Altta var şurada.
Allah'ına dikkat edin.
Watch out!
Can basın. Allah'ına dikkat et. Can bas. Çok vurur haberiniz. Düştüğünüz anda kimse alamaz
Watch
Şurada da var
sizi.
out!
dikkat edin.
Marked a location.
Aha ben düştüm lan. Seri gelin. Seri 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 seri. Rum koy bir tane arkaya.
Tamam aşağıya aldım ben.
Ops. Önüme koymanız lazım bir tane. KK.
Tamam geldim. Gel gel alana.
Koyun rum. Al beni biri alsın.
Koydum.
Son bir zaten Gazi ya.
Tamam bu ghostmuş. Bu ghostmuş. Bu ghostmuş.
Herkes orada döküldü.
Excellent work.
Elinize sağlık Emine ve Emre. Güzel maçtı.
Bu pek oynayamadık da.
Yok be saçmalama nasıl?
Taşıdığımız azıcık.
Saçmalama.
Güzel de win aldık.
Biraz da ses ama kusura bakmayın.
Kaç yıl abi?
18 kanka. Bunun 19 olacak nasipse. Değişik bir maçtı.
Helal olsun abi.
Biraz da ben çalmasaydım daha
Yok be, çalma falan yoktu ya, normal.
Yok, onun bütün killerini ben çaldım ya.
Selamun aleyküm. Ay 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 Taner, çok özür dilerim. Ay.
Abi lütfen abi ya.
Seni seviyorum Taner.
Abi ya.
Dur bakacağım adına sana. Dur. Dur lan, tamam, sana UC gönderiyorum.
Dur bilmem neydi.
Kapat. Kapat telefonu. Çok yazıyor.
Tane yumruk attım.
Dur 237. Ha, TNR
TNR TNR 237.
230 237.
Ya kıyamam.
Dur okudum ben.
Aynen. TNR 237 dur.